Ee, bu çocuk bana hiç benzemiyor Ay nasıl benzemiyor Kamuran Ay şuna bir baksana gözleri aynı sen Babası Benziyor canım benzemez olur mu Andırıyor ya yani benim kadar değil Ama gene de andırıyor yani Ya saçmalamayın neresi andırıyor Şerife. Bu çocuk sana da benzemiyor. Aa, Kamuran. Allah aşkına bir dikkatli bak ya. Ay ay. Üstü görüyor mu ya? Necip Paşa'ya bak sen. Küçük Necip. Nasıl babasını kucağında uslu uslu duruyor hiç ağlamadan. Çocuk biliyor babasını tanıyor çünkü. <laughs> hmm. Buray, dinle oğlum biraz. Ee, Şerife al şunu al, tamam. Uğraşalım onları şimdi. Baksana, ağlayınca aynı sen. Görmüyor musun? Tam bir suratsız. Babası. Şerife götür, sustur şunu ya. Ortalığı ayağa kaldıracak şimdi. Ay, bu niye ağlıyor ki şimdi ya? E ee, kızım karnı acıkmıştır, ondan ağlıyordur. Hadi emzir de doysun karnı çocuğun. Tabii, tabii emzirmemiz lazım. Acıkmıştır tabii. Emzir, emzir de yani ama burada olmaz. Burada ayıp olur. Kızım gel sen odana geç de. Odan da emzir çocuğu hadi. Ha bu arada. Artık çocuk doğduğuna göre şu DNA testini yaptırırız değil mi? Tamam. DNA testi mi? Evet. Şerife önce bu çocuğun benden olup olmadığını bir ispatlayalım değil mi? Bir e, kanıtlayalım. Ha tamam, çocuk bendense eyvallah, alırım nüfusuma. Yaptıralım Kamuran Bey'im, yaptıralım. Yaptıralım da sen de artık çocuğunu bir kabullen. Kabulleniriz Hüsnü'cüğüm. Ben gerekli ayarlamaları yaparız, haberdar ederim. Hadi bakayım. Gel. Evet.